Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tron madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı TRX. Site daha yeni açıldı arkadaşlar. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın burada ilk öncelikle yukarıda bizden bir referans kodu istiyor. Ondan sonra burada telefon numarası. Ondan sonra iki kere şifre yazıyoruz ve burada görmüş olduğunuz rakamları yazıyoruz. Ondan sonra da register'a tıklayarak siteye kaydolabiliyoruz. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra bakın bizi böyle bir ekran karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi site bize 5000 tronluk bir bonus veriyor. Ama biz bu 5000 tron hemen çekemiyoruz. Onun üzerinden kazanç sağlıyoruz. Bunun için de ilk öncelikle buradan yatırım yapmamız gerekiyor. Bakın buradan Recharge bölümüne geliyoruz. Ondan sonra Basic Account seçeneğini seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bize bir Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan copy link'e tıklayarak kopyalıyorum ve buraya minimum 5 tronluk bir yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben de size yatırımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi az önceki Tron cüzdan adresine 10 tronluk bir yatırım yaptım. Bundan sonra bakın tekrar buradan siteye geliyoruz ve buradan Recharge Complete'e tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, ondan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi ben de şu anda 5010 tron bulunmakta. Buradan günlük %5 kazanç sağlayacağım. Bunu da çekmek için buradan Withdraw bölümüne geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bizden bir Tron cüzdan adresi istiyor. Bunu buradan yapıştıra tıklayarak yapıştırıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi 0.5 tron çekim limitim var. Buraya 0.5 yazıyoruz. Ondan sonra şifre yazdıktan sonra bakın alttaki buradaki gördüğümüz rakamları yazıyoruz. Onları da yazdıktan sonra arkadaşlar bakın buradan Submit'e tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çekim başarılı bir şekilde gerçekleşti ve yaklaşık birkaç dakika içerisinde benim Tron cüzdan adresime yansıyacaktır. Onun öncesinde arkadaşlar bakın siteden share kısmına geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada benim referans linki bulunmakta. Bunu buradan copy link'e tıklayarak kopyalıyorum ve buradan arkadaşlarımı davet edebiliyorum. Ondan sonra arkadaşlar tekrar buradan home kısmına geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada team bölüm mevcut. Bakın burada da birinci, ikinci ve üçüncü seviye referanslar gözükecektir. Bunun dışında onlardan gelen kazançları da isterseniz team bölümünden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi az önceki yaptığım 0.5 tronluk çekimim anında Tron cüzdan adresime gelmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi işte şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta ve çok yeni bir sistem. Siz de buradan yatırım yaparak günlük %5 kazanç elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.